Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ertan. Bugün sizlere Valorant'ta yaptığım montajı izleteceğim. Umarım hoşunuza gider. Bu video için çok uğraştım. Özellikle ses efektleri için. Emeklerimin karşılığını alabilmem için bu videoyu beğenmeniz ve kanalıma abone olmanız yeterli olacaktır. Şimdiden beğenen ve abone olan herkese çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve iyi seyirler.
İyi uykular.
Güzel bir oyun.
Zavallı.
Koş lan. Çat lan.
Son düşman temizlendi. Güzeldi reis. Biri düştü. Yerdesin. Öldü. Ne haber?
Öldürün şunu.
Şifacı indi. Klon öldü. Biri gitti. Buldum seni. Klon öldü. Düşman yerde. Buldum seni. Tam kafadan. Yazık.
Al.
Reis öldü. Hadi yap şovunu Jet. Tam kafadan. Selam. Sobe.
Haber?
Geber.
Düşman yerde. Bay bay. Enseledim. Selam. İyi uykular. Acı. Bay bay.
A, J.
Phoenix. Yerde kal. Selam.
Göremedi bile. C, E.
Aa, bu yakışıklı da kim? Bu çok iyiydi.
Enseledim. Tam kafadan. Düşman yerde. Kaçsam iyi olur.
Hadi Jet.
Bay bay. Oha. Basit. Enseledim. Tüh, yazık oldu.
Aldık be, aldık be.
Ben çok iyiyim. Phoenix, yakışıklı suratına dikkat et, tamam mı? Jetlerinden bir cacık olmaz.
A, J.
Yerde kal.
A, J.
Tam kafadan.
Merhaba.
Selam.
Geber. İşin bitti.
Tam kafadan.
Biri gitti. A, J.
Tam kafadan. Düşman yerde. Göze geldi. Tam kafadan. Ben çok iyiyim. Bay bay. Biri düştü.
Biraz sert oldu.
Klon öldü. Tam kafadan. Tam kafadan.
Tam kafadan. Ben çok iyiyim. Klon öldü. Acıdı mı?
Ta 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 ta. Reyna indi.
Şifacı indi. Enseledim. Tam kafadan. Düşman yerde. Tüh, yazık oldu. Acıdı mı? Yerde kal. Tam kafadan. Enseledim. Selam.
Affedersin. Oh. Elveda.
Enseledim. Ben çok iyiyim. Oha. Tam kafadan. Acıdı mı? Düşman yerde. Tam kafadan. Tam kafadan. Tam kafadan. Yerde kal. Tam kafadan.
Böyle olur işte.
Selam. İyi uykular. Şifacı indi. Tam kafadan. Tam kafadan. Düşman yerde.
Beklesene kanka ya.
Tam kafadan. Ben çok iyiyim.